Buranın öyle bir trafiği varmış ki sanki herkes birbiriyle çarpışacakmış gibi. Sağdan geçer mi dersin, soldan geçer mi dersin? Kim hangi taraftan solluyor belli değil. Ama daha henüz kazada görmedim. Allah saklasın tabii de. Bak şu arabalar buranın standart normal arabaları. Böyle zenginlerin değil, orta seviyenin kullandığı arabalar. Bizim orada zengin diye tabir edebileceğimiz ama buralarda üç yüz bin T L'ye falan çok rahat bir şekilde alabileceğiniz ve arabaların içi genelde de yedi koltuklu. Uh, uzun nefesle konuştum. Bir de dikkatinizi çektim bilmiyorum ama kaldırımlarda hiç insan yok. Sebebi herkesin bir aracı var. Motosiklet, araba, bisiklet. Ama yürüyen insan yok. Aha bak bir tane şurada var garibim. O da benim gibi. Bak şöyle geleneksel bisikletleri var. Turistik amaçlı mı kullanıyorlar bilmiyorum ama ön tarafına insan oturuyor. Arka tarafından sürüyorlar. Şu Gojek yazıyor ya. Bunlar da buranın motosikletli taksileri. Duyduğumda çok şaşırmıştım ama kesinlikle Türkiye'de, özellikle İstanbul'da olması gereken bir e, taksi modeli bence. Bu trafiğe karşı hızlı bir şekilde gidebilirsin. Gojekler candır. Gerçi bizim orada motosiklete o kadar saygı yok. Burada motosiklete bayağı saygı var. Hatta e, bu yolda yok ama biraz daha geniş yollarda böyle yolun hemen kenarında ikinci bir çizgi var. E, bisiklet yolu gibi motosiklet yolunu ayırmışlar. Ve burada trafik tersten akıyor. Direksiyon da tersten. Bir türlü alışamadım. Şehirde sürmedim ama köyde sürerken hep ben işte sağdan gitmeye çalışıyorum. İşte eşim beni uyarıyor. Soldan git, soldan git diye. Hatta karşıma araba çıkınca, motosiklet çıkınca bu gerizekalı ne yapıyor diye de düşünüyor olabilirler. Adamlar şaşırıyor. Bir de buraların bak arabaların altının geneli, yani arabaların genelinin altı yüksek. O dikkatimi çekti. Toprakları çok düz olmasına rağmen, genelde de asfalt döşeli olmasına rağmen bu yeni model arabalarda ya da kamyonlarda çoğunun altı e, benim alışık olduğum şeyden, araba modellerinden daha yüksek. Bak yine abim doldurmuş yükünü bisikletle. Oo, yaşlı amca. Çok da tatlı. Burada benzinlikler çok az kullanılıyor. O dikkatimi çekti. Genelde millet dükkanlardan alışveriş yapıyor. Bak burada benzinlik var mesela. Burada büyük ihtimalle içeride bir yerde bidonla benzin falan satıyorlardır. Genelde böyle büfelerde, bakkallarda adam şişelerle, bir litre şişeyle, beş litre şişeyle e, benzin saklıyor ve iki tane ayrı model şeyleri var. E, biraz daha kalitelisi, kalitesiz diye. E, o şekilde satış yapıyorlar.
Görüyor musun? Motosikletler doldu. Bak Gojek bir tane yolcu taşıyor. Bunlar iki modelmiş. Biri böyle yeşil, bir de sarı. Aralarındaki fark ne bilmiyorum ama ikisi de e, taksi, motosiklet taksi. Bir de burada çok az trafik ışığı var. Bu da gördüğümüz ender trafik ışıklarından biri. Yani ender derken çok ender diye düşünmeyin ama e, bu trafiğe bakarsan trafik şartlarında gerçekten çok az. Mesela şuradan ileriden sağa bir dönüş olabilir ama orada trafik ışığı yok. Sadece bir tane polis var. Trafik polisi. Onların özel bir kıyafeti de yok. Böyle sivilmiş gibi de giyiniyorlar. İşte onun düdükleriyle millet sağa sola gidiyor. Ama e, normal trafik ışığına göre daha hızlı olduğunu hissettim. Belki ondan kullanmıyorlardı. O şekilde mesela şurada bir polis duruyor. Örnek veriyorum. İşte düdükle insanları tek tek geçiriyor. Diğer taraftaki trafiği de engellemiyor. Onların şeridini teke düşürüyor. Diğer şeritten de buradan araçlar dönmek istiyorsa onlar dönüyor. O şekilde kullanıyorlar. Şu anda denk gelmedim ama genelde trafik yapıları böyle. Bak işte denk geldik bir trafik polisine, görüyor musun? Bu adam trafik polisi. Bu adam da aynı şekilde. Buradan aradan trafiğin akışını sağlıyorlar. Diğer tarafta trafik de durmuyor. Bak şu araba buraların standart. Genelde bunlar yedi koltuklu. Ha, bu resmi arabaymış. Önündeki arabayı düşünün, bu arabayı düşünün. Genelde de yedi koltuklu oluyorlar. Geniş aileye e, uygun araba modelleri. Ama buraların orta seviye, orta segment araba modelleri olarak geçiyormuş. Bizim Türkiye'de biraz daha lüks olarak geçiyordur sanırım. Evleri görüyor musun? Altı nehir. Bak şurada benzin var mesela, kırmızı yerde. Adam, bir de belki dikkatinizi çekmiştir. Çok az dolmuş durağı var. Ve sorduğumda burada dolmuş var mı diye var dedi ama ben henüz hiç dolmuş görmedim. Bizdeki belediye otobüsleri dolmuş şeyleri burada çok yaygın değil. Çünkü yine dediğim gibi herkesin kendine özel motosikleti, arabası yani aracı var. Sivil polis, ya sivil polis demişim, trafik polisi. Bak yok kardeş, yürüyen insan yok ya. Kaldırımlar bomboş. Bak iki tane bacı yürüyor.